Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Sünenü't teyemmümü. Teyemmümün sünnetleri. Ve sünenü't teyemmümü seb'atun. Teyemmümün sünnetleri yedi tanedir. Bir, et-tesmiyyetü fi evvelihi. Başında besmele çekmek. İki, ve tertibu, sıraya düzene uymak. Yani önce yüzü sonra elleri dirseklerle beraber meshetme sırasına uymak. Üç, vel müvelatu, mesler arasında ara vermemek. Yüzü hemen peşinden elleri dirseklere kadar, dirseklere dahil olmak üzere meshetmek. Ee, ara vermeden yapmak bunları. Dört, ve ikbalül yedeyni ba'de vad'ihima fit turabi, ellerini toprağın üzerine koyduktan sonra ellerini ileriye doğru sür, sürmek. Ve idbaruhuma, sonra ellerini yine toprağın üzerindeyken geri çekmek. Altı, ve nafduhuma, ellerini silkmesi. Ellerini birbirine vurup silkmesi sünnettir. Yedi, ve tefricül esabi'i, parmak aralarını açmak teyemmümde nedir? Sünnettir. Te'khirut teyemmümü, teyemmümün tehiri, teyemmümün geciktirilmesi. Ve nudibe te'khirut teyemmümü limen yercul mâ'e kable hurucil vakti. Vakit, namaz vakti çıkmadan önce suyu bulmayı ümit eden kimsenin teyemmüm, teyemmümü geciktirmesi menduptur. He baktı vakit çıkacak artık, hemen teyemmüm alır, suda bulamadı, teyemmümü alır, namazını kılar. İki, ve yecibü te'khiru bil ve'di bil mâ'i velev havfel kadâ'e. Birisi, yani su, su vaat edilen kişinin, birisi gelmiş kişiye su vaat etmiş, sen burada bekle ben sana su getireceğim demiş. O kişi namazının kazaya kalacağından korksa bile teyemmümünü tehir etmesi, geciktirmesi vaciptir. Üç. Ve yecibu te'khiru bil va'di bis sevbi ev siqai. Günümüzde çok e, böyle şeyler başımıza gelmez ama eskiden elbise bulamazlarmış, çıplakların namaz e, kılma şeyleri var. Birisi elbise vaat etmiş veya e, kuyudan su çekmek için kova vaat etmiş. O kişinin teyemmümü tehir etmesi, geciktirmesi vaciptir. مَا لَمْ يَخَفِ الْقَضَاءِ. Namazın kazaya kalmasından korkmuyorsa. Korkuyorsa geciktirmez.
Evet. Talebül ma'i, suyu aramak. Ve yecibu talebül ma'i ila miqdari erba'miye hutvetin. Suyu dört yüz adım boyunca aramak vaciptir. Kişinin dört yüz adım e, gidip suyu araması vaciptir. İn zanne kurbehu ma'al emni. Emniyetli, yolun emniyetli olmasıyla beraber e, yakınlarda su bile su bulacağını zan ediyorsa kişi, yolda emniyetliyse dört yüz adım boyunca suyu araması vaciptir ve illa fela. Ama mesela yol güvenli değil, işte yırtıcı hayvan çıkar, aslan çıkar, kaplan çıkar, düşman çıkar vesaire diye korkuyorsa da aramaz suyu dört yüz adım. iki. Ve yecibu talebuhu mimmen huve ma'hu in kana fi mahallin la teşihhu bihin nüfusu. Şayet kişinin yanındaki kişilerde su var. Onlar yanındakiler de cimri değilse o yanındakilerden o suyu istemesi, rica etmesi vaciptir. üç. Ve in lem yu'tihi illa bisemenin mislihi. Şimdi yanındakiler de bedava, bedavaya vermiyor suyu. Para istiyorlar. Bu suyun mislinin parasını bize ver diyorlar. O zaman ne yapacak? Lezimehu şirauhu bihi in kana ma'hu fadilen an nefakatihi. Şayet yanında nafakasından ihtiyacı olandan fazla parası varsa o suyu satın alması lazımdır. Ma yusalla bit teyemmümü, teyemmümle namaz. Ve yusalli bit teyemmümil vahidi ma şa'e minel feradi ve feraidi ve nevafili. Kişi bir teyemmümle istediği kadar farz veya nafile namaz kılabilir. Ve sahha takdimuhu alel vakti, ve teyemmümü de vakit girmeden önce alması sahihtir, doğrudur. Teyemmümül cerih, yaralı olanın teyemmümü. Velev kâne ekserul bedeni ev nisfuhu cerihan. Şayet kişinin bedeninin en az yarısı veya çoğu yaralı. O kişi ne yapar? Teyemmüme teyemmüm alır. Abdest veya gusül almaz. Onun yerine teyemmüm alır. Çünkü zaten bedeninin yarısı veya daha fazlası yaralı. Zaten bedeninin az bir kısmına su değecek. Oraya da yıkamasın diyor. Teyemmüm alsın. Ve inkâne ekseruhu sahihan, şayet bedeninin ekserisi, çoğunluğu yaralı değilse, iyiyse gaselehu, bedenini yıkar ve mesehal ceriha, yaraları mesheder. Ve la yecme'u beynel gasli ve teyemmümü. Teyemmümle yıkamayı birleştirmez. Hem teyemmüm alayım hem yıkayayım yapmaz. Ya yıkayacak ya teyemmüm alacak. Bedeninin bir kısmında yaralar varsa da iyi, iyi, iyi olan yerleri yıkar. Yaralı, yaralı olan kısımda da mesheder.
Nevakidut teyemmümü, teyemmümü bozan şeyler. Ve yankuduhu, teyemmümü bozar. Nakidul vudu, abdesti bozan her şey teyemmümü de bozar. İşte yellenmek, küçük abdest yapmak, büyük abdest yapmak, kan çıkması, irin çıkması, işte yaradan su çıkması vesaire. İki. Ve yankuduhu zevalul uzri. Evet. Ve yankuduhu zevalul uzri. Özrün gitmesi teyemmümü bozar. Düşman korkusu ortadan kalktı. Teyemmüm bozuldu. İşte bir hastalığı vardı, iyileşti. Teyemmüm bozuldu. Vel kudretu ala isti'malil ma'il kafi. Kend, e, abdeste yeteri kad, yeteri, yetecek su, suyu kullanma, toparlayayım. Abdeste yetecek suyu kullanma kudretine sahip olan birinin teyemmümü bozulur. Şöyle, su bulamıyordu, suyu buldu, teyemmümü bozuldu. Bir hastalığı vardı, suyu kullanamıyordu, hastalığı iyileşti, suyu kullanma kudretine sahip oldu. O zaman ne olur? Ee, teyemmümü bozulur. Ve mektu'ul yedeyni ve ricleyne, elleri ve ayakları kopuk olan kimse ne yapar? İzâ kâne bi vecihihi cirahatun, şayet yüzünde yara da varsa, yüzü de yaralıysa, yusalli bi gayri taharetin, temizlenmeden namazını kılır. Zaten abdestte farz olan neydi? Elleri yıkamak, ayakları yıkamak. E zaten adamın eli ayağı yok. E bir yüzü kaldı. E yüzü de yaralı, yüzünü de yıkamıyor. Kıl öyle namazını derler. Hani öyle namazını kıl. Eğer yüzü iyileşirse, hani yüzü iyi olsaydı veya yüzü iyileşirse kişi ne yapar? Yani yüzünü bir ya çeşmenin altında tutar ya bir e, suya batırır çıkarır. Ama yüzü de yaralı, yüzünü de yıkayamıyor. Öyle temizlenmeden, abdest almadan namazını kılar. Ve la yu'idu, iade de etmez namazını iyileştikten sonra. Evet, inşallah bir sonraki derste ayağımıza giydiğimiz meslerin üzerini meshetmek konusunu işleyeceğiz. Allah hepinizden hepimizden razı olsun. Allah cümlemizi muvaffak etsin. Rızası doğrultusunda yaşatsın. İmanla bir şekilde canımızı alsın. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.